Kimdir bu Şakirpaşa ailesi? Osmanlı'nın son döneminden Cumhuriyet'e uzanan süreçte, kültür, sanat ve edebiyat dünyasında önemli izler bırakmış seçkin bir aile. Hem devlet yönetiminde hem de sanatta etkili olmuş isimleriyle Türk entelektüel hayatında derin bir yere sahipler. Bu ailenin temelleri, Osmanlı devlet adamı ve asker olan Şakir Paşa ile atılmıştır. Şakir Paşa, Osmanlı ordusunda yüksek rütbeli bir komutandı ve diplomatik görevlerde bulunmuş önemli bir şahsiyetti. Ancak, Şakirpaşa ailesini asıl ilginç kılan, onun çocuklarının ve torunlarının sanata ve düşünce dünyasına olan katkılarıdır. Şakir Paşa'nın çocukları arasında, Türk edebiyatının önemli isimlerinden Halide Edip Adıvar, resim sanatında büyük başarılara imza atmış Fahrelnissa Zeid, fotoğraf sanatçısı Aliye Berger, ünlü yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı, Halikarnas Balıkçısı ve ressam Fikret Mualla gibi sanat dünyasında çığır açan isimler bulunur. Şakirpaşa ailesi, sanatın ve düşüncenin her alanında iz bırakmış, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecinde modern Türkiye'nin kültürel mirasına büyük katkılar sağlamış bir ailedir. Onların hayatı, sadece bireysel başarıların değil, bir dönemin ruhunu yansıtan büyük bir hikayenin parçasıdır.